Gel gör ki bizim premium bitti. Artık premiumumuz kalmadı. Bir ayda bir G B kasar mıyım diye başladığım serüvene bugün itibariyle son veriyorum. Bir G B kasamadım. yetmiş üç M dokuz yüz on altı K'da kaldık. altmış bir level olduk. Şimdiki bu süreçte bir on on beş gün premiumsuz devam edeceğim. Bu macera bölümündeki zindanlarıma easy bölümünde giriyordum. Yani en kolayında giriyordum. Fark ettim hard diye bir şey var. Bu hard'da girdiğimizde içerideki küçük yaratıklardan da eşyalar attığını gördüm. En başından beri yanlış yapıyormuşuz zaten. Hep hard'da girmemiz gerekiyordu. İtem alamadık diye isyan ediyorduk. Onun sebebi bizim bilgisizliğimizden kaynaklanıyormuş. Şimdi bir on on beş gün premiumsuz devam edeceğim. Premium parasından kaçtığımdan değil, premiumla premiumsuz arasındaki bir farkı anlayabilmem lazım. Yani bu oyunda premiumsuz neler yapılabiliyor? Bir şey yapılabiliyor mu? Onu anlayabilmek için benim biraz premiumsuz etkinliklere falan girip etkinlik kovalamam lazım. Bir de premiumla premiumsuz arasında gerçekten drop farkı var mı yok mu? Bunu anlamam lazım. Hani premium droplara etki etmiyor diyorlar ama doğru mu? Gerçek mi? Yalan mı? Biz de kulaktan dolma haberlerle hareket ediyoruz. Bunu ispatlayabilmemin tek bir şeyi var. O da premiumsuz bir müddet takılmak. Eğer premiumsuz olur da hasbelkader bir tane item alırsam şayet premium premium almam valla. Zaten önümüzde yetmiş level job, yani yetmiş level'e kasma geliyor. Yeni yaratıklar ve yeni haritalardan bahsediliyor. Bu zamana kadar oynadığımız, P K attığımız haritanın, yani Madolyon'un görünen yüzüymüş. Görünmeyen bir yüzü daha varmış. Yeni gelecek olan haritalarda bunlardan bahsediliyor. Bunları tek bir şekilde bekleyeceğiz ve göreceğiz ne gibi yaratıklar ve ne gibi haritalar gelecek. Oyuna neler katacak, neler yapabileceğiz. Bunu bekleyip hep beraber göreceğiz. Şimdi bu iki tane zindanlarıma gireyim. İki zindanın sonunda item alırsa gösteririm. Yani ufak tefek itemler illa atıyordu premium varken. Yani bu küçük yaratıklardan. Bakalım atacak mı premiumsuzken. Onları da hep beraber göreceğiz. Şu an üstümde hiçbir tane bile çöp yok. İki tane zindanın sonunda görüşürüz. İkinci boss'u da kestim. Şimdi kutuyu açıyoruz. Gene Ring of bilmem ne bilmem ne. Premium'la premiumsuz arasında fark var mı bilmiyorum. Bir tane çöp değerinde bir item aldım. Onun haricinde coin'de çok bariz fark ettiğini gördüm. Yüzde, yani yüzde olarak verdiğimde de çok fazla farkı var hard'da girdiğim dönemlerde. Yani üç, yüzde üç civarında bir şey kastım. Normal premium'da aşağı yukarı dört buçuk beş civarında kasabiliyordum. Onun haricinde çok bir farklılık görmedim. Çünkü premium'la da Kayda değer bir item almamıştım hiç. Premiumsuz da almadım. Şimdi birkaç tane slot deneyeceğim ben. Bir iki tane slot da kasmayı deneyeceğim. En azından premiumlu halde Orajla denilen yaratıktan item almıştım. Bir de bunu premiumsuz deneyeceğim. Bir yarım saat kırk beş dakika oyunun sakin olduğu anlarda. Yani P K'nın çok aşırı dönmediği anlarda. Öyle deneyelim bakalım bir şey alabileceğiz mi, alamayacağız mı? Zaten şu anda oyundaki user sayısında azalma yok. Ama şöyle bir şey var. Çok aktif değiller. Genelde herkes A F K falan bırakmaya başladı. Bunun da sebebi herkes altmış beş level yüzde yüz olduğu için çok oyunda yapacak bir şey bulamıyorlar anladığım kadarıyla. Yarım saat bir saat akşamları P K atıp gidiyorlar gibi hissediyorum. Biraz daha C Z denilen yer, yani Death Valley dediğimiz yer biraz daha sakin olacak herhalde. Orada şimdi bir farm denemesi yapalım Oraj'da. Hadi. İlginçtir, ilk defa bu slotları dolu görüyorum. Yani Lunaskar'larınkine gittim dolu. Bizim slota geldim dolu. Yan tarafta bir bunların bir tık büyüğü var. Onlara bakıyordum. Onlar da dolu. Aa, Esila gel diyor. Da ben tek başıma deneyecektim kanka. Bunu nasıl yapacağız? Nereye geleyim? Belki gider. Gidecekse eğer ben takılırım burada. Şimdi anlayacağız. Evet, bu arkadaş gidiyormuş. A F K olacağım biraz dedi. Slota biz girdik. Bir yarım saat falan takılacağım burada. Yarım saatte bir item alabilir miyim? Göreceğim. Çünkü premiumluyken bu slottan item almışlığım var. Yani üç beş M ederinde takılar alıp satmıştım. Bir yarım saat deneyelim. Atmazsa ağaçlara gideceğim. Ağaçlardan da Epic Upgrade Scroll, yani High Class sistemlere basabilmemiz için Epic Upgrade Scroll almıştım. Premium varken. Bir otuz dakikamı da orada değerlendirmeyi düşünüyorum. Bakalım alacak mıyız item. Deneyelim, görelim. Yarım saati bu slotta doldurdum. Yarım saat olduktan sonra giderim diye düşündüm ama hiç rahatsız edilmedim. Elimdeki bir tane bow yandı. Yedek bow, oyunun verdiği bow'un da yarı R P L'sine kadar geldim. Burası Rise Online'ın gerçekten çöp slotu diyebileceğim bir slot. Niye diye soralım. Gerçekten güzel ve seri çöpler atıyor. Yani yirmi beş dakikada bu kadar çöp attı. Çöpten ziyade bir tane Unique Upgrade Scroll attı. Yani bu çok değerli bir kağıt burada. N P C'de üç nokta bir M'den falan satılıyor. Pazarda da bir buçuk iki M değerinde bir fiyatı var. Bir buçuk iki M kulağa az gelmesin. Aşağı yukarı sekiz T L'ye falan tekabül ediyor. Hadi onu da geçtim. Şu binlik mana ve H P potları pazarda iki M'ye satılıyor. Yani şu Unique Upgrade Scroll şu anda bana bin tane H P potu ya da bin tane mana potu alabilecek değere sahip. Aslında slot kendini misli misli çoktan çıkardı. Çünkü mana potu masrafım yok burada. Slottan çıkan mana potları oldukça yeterli oluyor. yirmi yedi dakika daha burada takıldıktan sonra size ufak bir bilgi daha vereceğim. Belki orada bir iki tane daha item alırım. Bu Orajlı slotunda son yaratığım olsa gerek. Elimdeki silah yanacak. Umarım yanmadan öldürmüş olurum. Evet, bir tane daha kesmeye gücüm yetmez diye düşünüyorum. Yo, yeter. Şunu da keser mi?
Keser abi. Bu öldükten sonra başka bir şey kesmez ama. Evet, artık town atma zamanı. Şimdi gerçekten çöp slotu diye adlandırabilecek olduğum bir slottu ama tabii attığı çöplerin de değerlerini şimdi hep beraber bakalım. Premium olmamasına rağmen kaç paraya satacağız bunları? Yani gerçekten pazarda hiç maddi değeri yok. üç yüz kırk üç K. Bakın bu Unique Upgrade Scroll'u N P C bile beş yüz doksan iki K'dan alıyor. Gerçekten çok güzel bir S C bu oyunda. Yani en zor çıkan S C'lerden bir tanesi. üç yüz kırk üç K aldım. Burada da bir iki M'lik item var. Yani iki iki buçuk M civarında bir farm yaptım. Aşağı yukarı otuz beş otuz sekiz dakikada falan. Bu kalan dakikamı Orajde'de geçirmeyeceğim. Şeye gideceğim. Bir yirmi dakikada ağaçlara takılmak istiyorum. Hala alışamadım çünkü isimlerine. Neyse. R P R'yi yaptığımıza göre şimdi kendimizi ağaçlara atabiliriz. Ağaç slotunda Treant slotuna geldim. Şimdi on altı dakikada Treant'ta takılıyoruz. Ve derdimiz Epic Upgrade Scroll almak. on tane falan vardı benim üstümde, yani bankada. Onları dört yüz elli K'dan pazara koymamla satılması bir oldu. Hiç piyasasını araştırmamıştım. Ucuz mu koyduk diye bilmiyordum ama sonradan baktım dört yüz yetmiş K'dan falan satıyorlardı. Bakalım gene çıkartabileceğiz mi? Yani iki tane falan çıksa yirmi dakikada, yani hatta on altı on beş dakikada benim için yeterli olacaktır. Bir de Orajda slotunda öyle çok bir imkanım yoktu. Tam burada çift slot dönüyorum diyecektim de. Burada Mage kardeş geldi herhalde. Demeç de vuramıyorsun abi sen. Ha, alanla kesecek, tamam. Onun slotunu ona bırakıyoruz. Biz tek slotta takılmaya devam ediyoruz. Oldukça da seri kesiyorum. Yani Orajde'den daha seri ölüyor. E, kitlenme mitlenme problemi de yok. Pek çöp atmadı şu ana kadar. Beklemeye devam. Ağaç slotunda S C'leri bitirdim. Epic. Epic item olarak sadece bir tane Magic Bag, Magic basma kağıdı attı. Onun haricinde bir şey alamadım. Ağaçlar genel olarak daha iyi. Bir de şöyle bir şey göstereyim ben. Bir saniye. Şu Rare Rune diye bir şey attı. Bu Rare Rune belki ilerleyen tarihlerde çok değerli bir şey olacak. Çünkü craft sistemi geldiğinde hep bu tip itemlere ihtiyaç duyacakmış karakterler. Sadece ilk başladığım levellerde bu Rare Rune'den veriyordu. Bir daha da görmedim. Sadece slotlardan çıkartabildiğim itemler var. Şöyle epik mepik bir şeyler. Bunları bankada biriktiriyorum. Çünkü ne olacağını bilmediğim için aniden durup durup böyle çok kıymetli bir eşyayı çöpe atmak da istemiyorum. Bankada bekletmeye devam ediyorum. Şu epik itemlerim var. Epik itemleri pazara koymuştum. Satamadım. Bunları hiç alan olmadı. Demek ki hiçbir anlam ifade etmiyorlar bu oyunda. Yani şu anda. En azından şu aşamada.
Şu takıyı da satamamıştım. I N T bonus. Yarın bir gün I N T Battle, yani I N T Atakır Presler için bir güncelleme yaparlarsa gerçekten çok değerli bir item olacağını hepimiz biliyoruz. Şu itemleri satıcıya satıp satmama konusunda çok kararsız kaldım. Özellikle şu item Spin Axe ile Poly Axe, yani atakları bana çok düşük gelmiyor ama pazarda hiç satamadım. bir M'ye koydum, sekiz yüz K'ya koydum. Alan eden olmadı. Ya kimsenin dikkatini çekmiyordu. Şunları şeye satacağım. N P C'ye satacağım. Umarım ileride beni pişman etmezler. iki yüz otuz iki K, yüz seksen K, yüz seksen K, yirmi dokuz K. Yani sadece şuradan sekiz yüz otuz beş K para alıyorum. Bak dediğim gibi umarım ileride şunların isimlerini şöyle ufaktan bakayım. Umarım ileride gerçekten pişmanlık yaşamam. Ve sattım. İşin özünde bir tane Unique Upgrade Scroll aldık. O iki M'ydi. Üstümüzde yetmiş üç M falan vardı. Hadi bu en son sattığımızı saymıyorum da bir buçuk M'de falan oradan kazandık. Yani toplamda bir saatte üç buçuk M civarında para kasmış olduk. Bu da aşağı yukarı on T L'ye falan denk geliyor. Şimdi başka bir slot deneyeceğim. Başka bir slotta geçtiğimde sizlerle paylaşırım. Hadi devam edelim.